Olay, olay, olay. Önder Emlak'tan arsalar, daireler ve villalar 24 aya varan taksitlerle. Arsalarınız değerinde alınır ve satılır. Merkez 0262 527 34 49 Kocaeli Körfez. Şube 0262 533 72 58 Sevindikli Köyü. Şube 0533 708 12 17 Eskişehir Mahmudiye. Önder Emlak'ın katkılarıyla devam ediyor.
Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Gönül ben sırrına eremedim ki. Gönül ben sırrına.